Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Oyuncular Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış. Bugün Hexxit oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Hexxit serimiz bitmedi, merak etmeyin. Bitmedi ama itemlar gitti. Gördüğünüz gibi itemlar gitti. O yüzden olanların yarısını aldım. Bir demir zırh yapıyorum. Benim video kapanmış. O video arasında aslında ben bir demir zırh yaptıydım. Aşağı kapanmış yani o videoda. Fraps'la çekiyordum, o yüzden şunu kır. Ve lag var. Kendi açtığım yerde lag var. Tamam, güzeldi. Şurada köy var, köye gidelim. Köyden sonra köyden biraz yemek alalım. Yemek almayı unutmuşum. Ya alabildik ya, baktım bazılarına, alabildiklerimi aldım. İşte böyle bir kazma mazma almadım. Al şeyini alabildim. Şu zırhla kılıcı alabildim tek. Fazla bir şey olmadı. Videodan bakmadım. Aklımda olanları aldım işte. İşte böyle arkadaşlar, böyle idare edeceğiz artık. Lütfen özür dilerim. Bir de arkadaşlar artık ben bir premiumum var. Bana arkadaşım Berkay verdi. Berkay verdi arkadaşım. Bir tane premium verdi bana. Ona da çok teşekkür ederim. Merak etmeyin, bu premium değil, bu yine cracklı girdim. Bunun skinini seviyorum, o yüzden öyle girdim. Yoksa premium girecektim de. Onda da biraz sıkıntı oldu. İşte dünyada silindi, işte böyle oldu. Bunları yedi. Baya bir açlığımız dolsun. Baya bir doyurucu bunlar ya. Acıkmamayı baya bir engelliyor. Güzel. Eğer dediğim gibi video çekme programı aksiyon oldu aman kodumun. Kası ay. Ay özür dilerim küfür ettiğim için, bilgisayar bazen böyle Minecraft'ta donduruyor, kapanıyor da. O gıcıma gidiyor, şunları al da cenabet olmak şimdi sayı demin önce 31'di. İşte MCSG falan giriyorum. Banlı da değil, güzel aslında. Banlı da değil, öyle crack'la aldığı şey değil. Normal almış bir tane premium verdi bana. Kanalı da Skin Gamers TR, yani şöyle Skin Ay T. Böyle hani ona da abone olursanız sevinirim. Kanalda bu. Ona da abone olursanız sevinirim. İşte böyle. Bu yemekleri aldıktan sonra bir kale bulak ya. Ama spawner. Yani spawner olmasın. Kıramam spawnerları bildiğiniz üzere. O Chocobo var lan. Chocobo eğitme işlerini at. Kuşlama at. Bakalım sen ne istiyorsun? Ne veriyor? Koruma veriyor. Siktir git amına kodum. Zümrüt veren yok mu? 11 kitap kötü. Lan başka bir tane yok mu? Sen ne veriyordun? Zümrüt. Kasa için özür dilerim. Diğerinden alırım daha illa senden almam. Heh, iyi oldu. Neyse köye geldik. Şu kitapların adını al. Dur. Hazır bir diamond'ımız varken dur. Şu odunları sök. Hazır bir diamond'ımız varken. 16 tane diamond aldım. Özür dilerim. Çoksa da özür dilerim. Onu da söyleyeyim. Çoksa çok özür dilerim diamond. Aldığım diamond sayısı. Videoya bakmadım ben ama. Videoya bakmadan işte aklımda olanları aldım. Yani aklımdan az olanları, aklımdaki hepsini almadım yani. Vallahi var. Ya abi Kur'an benim. Niye lag giriyor? Hayır, mantıksız bir şey. Aha bir FPS düşmesi. Tamam düzeldi. Kur'an benim, bana lag giriyor. Böyle bir şey yok. Neyse. Biz şöyle gidelim ya. Şu demirleri de kazalım. Şurada da kale varsa ona dalalım. Evet orada. Dur bakayım bir. Aynen burada bir kale var. Oraya dalacağız.
Hadi be. Lan. Lan. Arkadaşlar az sonra döneriz, özür dilerim. Evet, geri döndük arkadaşlar. Bilgisayardan Hexxit'i kapattım. Yeniden açtım şimdi. Öf, bilgisayarı yerine taşıdık bir de. Biraz kötü oldu yani. Alışamadım, daha yeni yeni alışıyorum. Ya yine aynısı olma. Lan. Kış. Yerlerini o yüzden sevmiyorum. Evet, dediğim gibi kale çıktı. Haydi bismillah deyip dalacağız. Şu diamondları da kazanın. Şu spander değil onlar şey. İşte bunlar. Evet. İyiyiz. İyi gidiyor. Meşaleyi almayı unutmuş olabiliriz. Ama özür dilerim meş. Lan! Ne oluyor lan? Lan! Lan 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 lan. Lan altın setli zombiler ne ya?
Zombi spawner var. Çok kötü. Habire bir zombi doğacak. Zombi ordusu amına koyayım. Hadi. Ah, gelir bana. Hayır, Tom'un item açmayı unuttuk. Game rule keep inventory true. Evet. Oh be. İnşallah düşmeyecek öyle. Şunu al. Bunu şuraya koy. Şu anlık iyiyiz arkadaşlar. Güzel. Buradakiler olmuş. Lan oluyor la la la. Elindeki şeyi sikeyim.
Ya videodayken olmasa keşke şöyle kasma şeyler, özür dilerim arkadaşlar. Niye ben deminden beri konuşmadım da şimdi konuşuyorum ya. Kılıcım kırılırsa diye. Of uf. Bunlar başa bela, hadi. E'ye basıp X'e basmak da hile arkadaşlar. Lan! La boss'unu sikeyim, boss'unu sikeyim. Boss'unuzu sikeyim. Gel ananı ağlattım hiç. Gelmeyin lan, gelmeyin. La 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 boss, la boss, la boss. Bir de zombi boss eksikti. Zombi boss da var. Uy, kalkan kendisi de koruma yapıyor. Kılıç kendisi de koruma yapıyor. Güzel. Ne ağlıyorsunuz la diye. Niye bu kalede vururken ya da blok koyarken kasıyor anlamış değilim derken iskelet ananı. Hayır. Ne oluyor lan? Kendilerini yakan mı olur? La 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 la. Dur dur. Ah! Al yemek al. Yemekleri al.
Şimdi bunu da at. Şunu at. Chest at, şu işe yaramayanları. Hop ok işe yarıyor, hop ok dursun. İp de dursun. Şöyle sokalım. Ben bir tane daha alsaydım. O şey öldürmemiz çok iyi oldu. Boss nerede lan? Kaç. Aha o boss. Öldürdüm. Boss'u öldürdüm. Şimdi bunlar gel hele gel diyorlar. Geldim beyler, geldim, gel hele gel. Al size gel hele gel. Siz kime çattınız la?
Abi şu taş içme.
Demin önce kardeşimin konuştu, özür dilerim. Aa, diamond setli la bunlar. Diamond set ne alaka lan?
Ha, diamond gitti lan. Bu boss daha ölmedi mi? Hadi bay bay. Bu boss daha ölmedi mi? Anam. Teleport da oluyor ama. Bu boss ölmez. Aha. Al bunları, al bunları. At şunu. At şunu. Bu da staff yapıyor. Yani böyle asa yapma şeyi. Asa böyle yapılıyor. Hadi beyler bay bay. Bu uçan asa. Yok ben buraya girmem. Burayı biliyorum ben. Orası kötü ya. Burası çok kötü. Neyse arkadaşlar, bugün size bir kaleyi fethettik ve elimize gelen malzemeler işte bayağı bir karımız oldu. Bayağı bir karımız oldu. Bir dahaki bölüm ev yaparız galiba. Öyle umut ediyorum. İşte görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Bugün dediğim gibi eşyalarımın yarısı gittiği için böyleydi. Aslında çok zengin bir aileden. Yani çok malzememiz vardı aslında. Hani bazı öldürdüğüm bosslardan bir sürü malzeme çıktıydı. Bu da çok çok çabuk vuruluyor. O yüzden biraz sıkıntı ve ormanı hiç sevmiyorum. Gideceğiz işte böyle. Kırılınca da uç hadi. Neyse bir fail'la bölümü bitiriyoruz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like'larınızı da unutmayın.